Bugün bu dolabın içinde yirmi dört saat boyunca kalmaya çalışacağım ve kaldığım süre boyunca size gizli taktikler vereceğim. Yemek yiyeceğim. Yani normal pilav işte. Ve bayağı da bir boş yapacağım. Hem de bayağı boş yapacağım. O yüzden uzatmaya gerek yok. Ne yapıyorsunuz lan mankafalar? Oo mankafa çok ağır oldu kanka ya. Zaten videonun başında nasıl bir yerde kalacağımı gördünüz ama ben gene de bir oda turu yapayım. Lan iki bin on altı YouTube ya. Oda turu yapmayanı s**yorlardı o zaman diyeceğim de siz iki bin on altıda yoktunuz ki. <laughs> Çok özür diliyorum. Lütfen ağzıma sıçmayın. Merhamet edin.
Merhamet edin efendim.
Evet babylerim gelin bakayım. Babylerim ne ya? Babylerim ne ya? Oğlum milletle dalga geçeceğim diye iyice godoş oldum.
Ben godoş muyum?
O gizli dolabın içinden girdiğinizde sizi bu mükemmel kıyafetler karşılıyor. Nasıl? Burada mister Beast koleksiyonum var. Burada bir merdiven var. Hani acil durumlar için ne olacağı belli olmaz yani. Burada bir tane koltuk var.
Allah Allah.
Lan var ya krallar gibi oturdum he. Burada bir koltuk daha var. Ayakkabıları görüyor musun?
Ayakkabıları görüyorsun kuzen.
Bir tane daha koltuk var evet. Haydi ben yattım. Bizim evde niye bu kadar çok koltuk var ya? Ha dur, sonuncusu da burada. Bir de yanımızda Ronaldo var. Ronaldo ne yapıyorsun?
Götünü sikeyim.
Anana avradı. Ronaldo'nun şu an tipi nasıl biliyor musunuz? Cuma son iki ders beden olur. Ama beden hocası gelmediği için matematik işlersiniz ya, tam öyle bakıyor şu an bak. Diyeceksiniz ki ulan burada bir televizyon var, ne alaka? İlerleyen dakikalarda göstereceğim. Burası çok önemli. <laughs> Oğlum burası normalde tahta görünümlü olması lazımdı. Burası niye beyaz ya?
Ne bileyim amına koyayım.
Buraya da ufak tefek böyle notlar alırız. Hani gün içinde ne yapacağız ya? yirmi dört saat buradayız he.
Aynen.
Aynen kesin buradayız yirmi dört saat. <laughs> Benim bütün yirmi dört saat videolarımın adı yirmi dört saat ama hiçbirinde yirmi dört saat durmuyorum. Ben bunu nasıl tek nefeste söyledim ya? Başım dönüyor. Ananı s**tim kusacağım.
Kusacağım şimdi.
Oğlum fena soğuk ha burası. Sizin orada hava kaç derece? Allah götüm dondu, benim ceketim nerede? Şu mükemmel ceketimi de bir giyivereyim ya. <laughs> Hava attığım şeye bak, sünger boblu ceketi. Lan yırtıldı. Oğlum ben dağda yaşıyorum diye mi hava bu kadar soğuk ya? Herkes hava durumunu yoruma yazıyor, aynı olanlar tanışıyor. iki bin yirmi TikTok mu lan bu? Dalga geçiyorum ha, anlıyorsunuz değil mi?
Buraya kadar anladınız mı?
Ya beyler kamera bir yerinde duruyor. Beyler ben acıktım ya. Hayır o kelimeyi söylemeyin. Biliyorum ne diyeceğini. Oh vallahi. Hadi bir yemek yiyek bari. Ne yapacağım ben burada? Vakit geçmiyor ki. Dur dur mister Beast arıyor bir dakika.
Aynen.
Alo? <laughs> Koskoca mister Beast arasa alo diyeceğim. Bendeki bu vizyon ne? Hello demem lazım. Adam yabancı. Yes yes I am video in the side.
Bisik bilmiyor.
Şu an bak biliyorum hoparlörde falan izliyorsunuz. Abiniz ablanız beni duyuyorsa bana acil üst düzey İngilizce lazım.
Tabii efendim.
Aslında çok iyi İngilizcem var da şimdi videolarda konuşamıyorum. Kıskanıyorsunuz. Elimde niye yastık var ya benim? Lan yer sofrasına geçtik. Yediğim şey Amerikan mısır gevreği. Yaklaşın bakayım bana. Yerim sizin o yanaklarınız var ya. Oğlum bu videoyu babaannem babaannem izliyor. Ben ekrana bakıp helelelele yapıyorum. Şimdi elimizde bir kasemiz var. Allah Allah ya kasemiz. Mısır gevreğinin fotoğrafı o böyle Amerikan filmlerinde kahvaltıda yerler ya böyle. Come on daddy falan. Sonra sarı okul otobüsüne gider. Tam o mısır gevreği. Bunu yediğimizde Amerikalı oluyormuşuz. Bakalım gerçek.
Bakalım gerçekten oluyor.
Utanma lan, tamam videoya çıkıyorsun da dökülmen lazım ya. He, bu kadar yeter herhalde. Şimdi tadı da kötüyse bir de. Nasıl kokuyor? Oh, nimeti yere koymayak şimdi, tövbe tövbe. Ana sınıfında oturup dua ederdik ya yemek yerken. Onun gibi otur. Allah'ım ne olur yemek. Sütümüzü de döküyoruz. Aa benim süt içmem yasak ki. Ben niye bunu size söyledim ki? Neyse.
Vardır bir bildiğin.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi, tadım yapacağım.
Oğlum donuyorum, kamera bir yerinde dur. Yemin ediyorum çok soğuk. Vallahi zatürre olacağım.
Ebelik amı.
Adımımızı yapıyoruz. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Lan diş teli.
Oğlum bir dakika, nasıl yani ya? Hmm. Dur tadını alamadım, bir daha yiyeceğim. <laughs> Tadı garip bir şekilde güzel. Amerikalılar bunu mu yiyor? Vay ben sizin damak zevkinizi s**. Böyle dememe rağmen yemeye devam ediyorum ya. Ben de ayrı malım. Tamam iyi güzel hoş da ben bunun hepsini yiyemem. O yüzden alsam.
Alsana.
Dur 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 dur. Sırf bu şaka için elma almıştım. Nerede o? Alsan.
Alsana.
Oğlum bu alsana da meme oldu. Bizim ülkede her ay başka bir şey meme oluyor.
Öyle mi olmuş kanka?
Oğlum benden palyaço olur mu lan? Ben böyle elmaları döndürürüm he.
Ya siktirsin amına.
Al elma silgi bak. O, görüyor musun nasıl yapıyorum ama? Emin ediyorum bak ben var ya bunu yapmam normal değil. Bu çok basit bir şey herhalde. Anın siz ne yapıyorsunuz dostlar, anlatın, okul nasıl geçiyor? Abilerim ablalarım benden büyükler de izliyor beni çok garip bir şekilde. Niye izliyorsunuz anlamadım. Sizin iş hayatı, manitacılık nasıl gidiyor lan he? Fanfifon var mı? Nasıl bir soru? Yuh Berk ya, azıcık terbiyeli ol. Ben niye ralli yarışçısı gibi giyin? Sınavlarınız başladı mı? Onu bana bir yazmanız lazım. Ben ona göre video atacağım çünkü.
Tamam kardeşim.
Ezikler hala sınava giriyor ya. <laughs> Susadım lan. Oğlum ben niye üç yaşında çocuklar gibi her yapacağım şeyi söylüyorum? Samimiyetten galiba. Merdivene oturdum beyler, bozar mı? <laughs> Oturacak başka yer yok. beş tane koltuk var merdiven. Oğlum dayamasana. Oh yemin ediyorum içim kurumuş var ya, damacana içerim. Bu arada bir dakika gelin bakayım. Şu yukarıda lan ben gözükmüyorum ama yukarıda gördüğünüz tahtalar var ya. Ben bu tahtaların kaç tane olduğunu bilebilir misiniz diye sormuştum. Ranza videosunda, önceki video yani. Hala bilebilen yok, bak bir daha gösteriyor. Bak yukarı.
Yukarı.
Böyle gidiyor. Hadi bakalım. Hatta bu sefer bunlar da dahil. Bunları da bilin. İlk defa beni bu videoyla tanıyanlar ne alaka diyor da siz bir bilin. Bilene ödülüm var ya Allah. Boydan atacağım diyorum. Daha ne yapayım? Oğlum benim gözlerim niye yumruk yemiş gibi mosmor ya?
Ne bileyim amına koyayım.
Ruh hastası mıyım lan ben? De sıcak bastı, bir soyunmam lazım yeter ya. Hatta tişörtümü de içeceğim bekle. Ronaldo çok özür dilerim kanka da. mister Beast yorum attı, o yüzden bunu giymem lazım. Tamam siz bir şimdilik şuraya bakın, soyunacağım da. Acaba şu an beni duyuyorlar. Duyamazlar ki, kamerada yokum. <laughs> Ay ay ne <laughs> oğlum, ay ne ya. Hava sıcak oldu bir anda diye üstümü değiştim, bu buz gibi. mister Beast. Gör bak, aha bu seninki. Uzun zamandır yapmıyordum. <laughs> Fazla bol. Ben bayağı kilo verdim. Hastayım çünkü arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Memento denen bir hastalığa kapılmış. Her üç saniyede bir memelerimi kaybediyorum. Oğlum var ya, her sınıfta bir tane şey çocuk olur. Kavga çıktığında "Woo!" der, kavgayı başlat. Ya da bir olay oldu mu hemen ilk başta şak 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 yapar. Burayı o arkadaşına gönder. Eğer o arkadaşlardan biri sensen senin ben amına koyayım. Buraya şimdi bir şey atsam gözüküyor mu kamerada? Çekilin oğlum, bir şeye bakmaya çalış. Gözükmüyor. Sıçtık, plan iptal ya, tamam. Herkese merhaba.
Ben Ruhi Çenet.
Bugün mister Beast koleksiyonum hakkında ufak tüyolar vereceğim. Bu ufak oyuncakla başlıyoruz. Bunların hepsini shorts yapmıştım ama şey fark ettim. Benim shorts videolarımı izlemeyen, sadece uzun videolarımı izleyen bir kitle var. Adamsınız lan. Bu sizin için. Dinle. Oh. Ne güzel şaklıyorsun lan. mister Beast şaklatıyor mu lan? Deney tüpümüzü açıyoruz. İçinden figürler çıkıyor. Figürlerin biri böyle. Oğlum biri de beyaz kaplan bak. İkisi de çok tatlı. Lan bir ürperti gel. İçimden bir şey geçti hissettim. Tövbe tövbe. Adamın deney tüpü böyle. Yine bunları geri koyuyorum. Kaybolur yoksa.
Allah Allah.
Adamın kendi logosu var ya oyuncağının üstünde diyeceğim. Logoyu koyacak ki onun olduğu belli olsun. Bu mısır gevreği yüzünden I Q kaybı yaşıyorum. Tamam diğer oyuncaklara bakacağız. Şimdi bir yoruldum. Şş, ne yapıyorsunuz lan? Şu an mesela uzaklaştım ama beni duyabiliyor musun? Sesim geliyor mu? Su içeceğim, bekle. İçiyorum.
Geldi mi ses? Ya burada yapmaya çalıştığım mikrofonun ne kadar uzaktan ses alabildiğini test et. Anladınız mı?
Buraya kadar anladınız mı?
Televizyonu açma ve size taktik verme vakti geldi. Bu televizyon buradan mı açılıyor? Bekliyoruz. Açıldı lan. Bir defa bir şey yaptım. Erkekler bir gelin bakayım, çok önemli bir toplantımız var. Bakın arkadaşlar, klan kulesine atak yapmıyoruz, tamam mı? Önce şuradan devleri gönderiyoruz, ejderhaları tutuyoruz. Bakın burası çok önemli. <laughs> Oğlum var ya, bir gün böyle kocaman bir ekrana Clash of Clans açacağım. Sinema salonuna toplayacağım yüz tane abonemi, beraber oynayacağım. Evet kızlar, biz yalnızken erkeklerle böyle takılıyoruz. Siz zannediyorsunuz ki biz platinlere yazıyoruz. Platin var mı bu arada? <laughs> Şaka he, şaka yok, yok öyle bir şey istemiyorum. Oğlum ben bunu tam ekran açmıştım. Ekranın üstünde yazılar var. Televizyon mu bozuldu? Oğlum çok soğuk vallahi diyorum bak, dayanamıyorum. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. mister Buster'ı anlatıyordum lan ben. Aha ikinci oyuncu adamı. Bunu zaten shorts videosunu yapmıştım. Bak bunu çevirince aha burada bir tane figür gözüktü. Bekle. One minute.
One minute.
Ve dan. Oğlum çok iyi la. Figür böyle bak. Şurada götü var. Oğlum bu mister Beast var ya, nereden para kazanacağını çok iyi biliyor. Oyuncağın ayakları Aslan Max'e benziyor. Lan mister Buster, sen Aslan Max'i çalıp oyuncak. Aa ben oruç muydum ya?
Oruç muydum ya?
Bir de topu kal. mister Buster'ın topunu biliyorsunuz. İzleyin şimdi nasıl top sektirilir göstereyim ben size. Americano. Cappuccino.
Cappuccino.
Bak bu böyle sektirilir. Ayakla değil ha, elle. Gördüm iki. Ağzına sert yalnız he. Harbi diyorum, şunu şöyle tutup bir koysam kafanıza yarar. Gözünü son ayıran kaybeder. Başla. He, bir an kırpacağım zannettiniz değil mi? Ama aslında ben asla gözümü kırpma. <laughs> Oğlum var, her videoda nah çekmeye başladı. Abi bir günü şunu İstanbul'daydım, video çekmeye arkadaşlarımın yanına gitmiştim.
Bak abi hiç unutmuyorum.
Bir çocuk abi bağcıkların çözülmüş dedi. Ayağımı bir indirdim ayaklarımı. Lap diye elini böyle çıkardı, nah çekmeye başladı. Abi bunu unutmuşsun diyor. Lan bir utandı. Bizimkiler gülüyor. Ay yeter.
Ne alakası var ya?
Şu an yapacak bir şey yok. Bomboş oturacağım şimdi. Durum güncellemesi geçerim aklıma bir şey gelirse. Kendimi üzgün araba gibi hissediyorum ya. Arkadaşlar kameranın şarjı bitti. Sesim geliyor mu? Alo. Akşam oldu akşam. Bak havayı göstereyim size. Bakın perdeyi bir çek. Bak artık delirmek üzereyim. Psikolojim hiç iyi değil. Allah çıldıracağım ha burada. Bir soğuk var ya. O ne ya? Ha bu şey lan. bir milyon yüz bin abonede balon patlatmıştık kafa. Ah la ne güzel günler. Da başka bir şeyin ipi de olabilir. Tövbe tövbe. Ama arkadaki pembe şey. Ne? Yoksa Erowniee gay mi? <laughs> Arkadaşlar bir dakika hemen küfür etmeyin. Dur. Vallahi diyorum bu Hello Kitty'li jelibon ya. Hatta bunun videosunu yapmıştım. Zaten babam kutuyu gördü. Bir haftadır bir bakışıyoruz böyle. Bu çocukta bir sıkıntı vardı. Jelibon onlar, jelibon. Tatları güzel ama sivilceli olduğum için yiyemiyorum. Bir de diş teli var. Niye bu kadar detay veriyorum ya? Ne yapacağınız diş teli. Bir dakika şimdi hava karardığı için şuradaki o beyaz perde gözükebilir. Oha vallahi gözüküyordu. Evet arkadaşlar gün bitmeden plan yapmamız lazım. Çünkü ne demiş ünlü düşünür Enes Batur? Plan yapmadan gideceğin ağacı tahmin edemezsin. <laughs> Enes abi vallahi sevdiğimden yapıyorum. Yani alınmıyorsun değil mi? Adamı seviyorum diye böyle şakalar yapıyorum. Bir gün ciddiye alıp dava açacak. Tövbe tövbe Allah korusun. İkinci kural bu. İkinci kural günün değil, dünyanın en iyi önemli en...
Amına koyayım
Ronaldo editlerini geçme.
Tabii canım.
O edit on dakikaysa oturup Ronaldo editini on dakika boyunca izleyeceksin kardeşim.
Helal olsun ulan.
Ben yoruldum, ne yapacağız? Konuş konuş konuş.
Ananla bir karı.
Zaten sıkılıyorum şurada. Niye ben merdivenin üstünde vinna? Oğlum dayamasana. Anne kettle'ı getirsen. Annemin verdiği kettle'a bak. Kettle benden büyük. Anne diyorum niye yenisini vermedin, bozarsın diyor. Bir insanın bana bu kadar güveni olmaz. Neyse siz bana güveniyorsunuz en azından. Bunu buraya takıyoruz. Aman çarpılmayalım hocam. Abicim girsene. Ulan düğmeye bastık. Bak ışığı yandı. Gördün mü? Oluyor lan. <laughs> Patlayacak. Biri bana yorumlarda hazır yemek önermişti. Nohutu da sevmem, bulgur pilavını da ama bakalım. E siz ne yapıyorsunuz? Tontitolarım. Ne? Ne dedin? Ra yedin. <laughs> Oğlum sen hayırdır lan? Canım sıkıldı, twerk mı atsa? Benim psikolojik sorunlarım var. Ben şu an bunu fark ettim yani. Durduk yere bu hareketler normal değil. Mesela şu an canım tahtayı yalamak istiyor ya. Şöyle durayım da patlarsa kanıt olarak elimde bir şey kalsın ya. Evet bekliyoruz. Ses bir azaldı fark. Eylediniz mi? Aa sustu lan. Oldu mu bu şimdi? Ne evladım? Ay lan duman çıkıyor galiba. Bak gulu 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 yapıyorlar. Oğlum ben sevmediğim yemekleri hep videolarda yiyorum. Bu yemeğin içine sıcak suyu döküyormuşuz. Merdivenin üstünde yemek yapıyorum. Nasıl bir yokluk bu ya? Oldu mu bu şimdi? Ben anla... Abi ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Abicim ben üşüdüm, giyinmem lazım benim ya. Hava eksi bir derece. Üstümdeki nasıl? Oğlum bu iyi sıcak tuttu. Hadi bir yemeği deneyelim. Zaten ben nohut ve pilav sevmem. Tadı mükemmel olmasını beklemiyorum ama doyur yani be beni. Öldürdü beni be.
Öldürdü beni be.
Deniyorum. Allah'ım bismillah ne olur nalları dikmeyeyim ya. Ha. Ben normal pilav işte. Ama bak ben sevmediğim için beğenmedim. Siz beğeniyorsanız seversiniz. Ne?
Anladınız siz ne demek
Siz seviyorsanız beğenirsiniz. Benim bu el hareketleri şaka mı? Bak benim psikolojim bozuldu. Ben on saattir buradayım. Vallahi kafayı ben çıkacağım ya. Çok sıkıldım ya. Oğlum zaman geçmiyor ama. Iron Man mi olmak istersiniz, örümcek adam mı? Ben bir düşündüm de örümcek adam olmak daha havalı değil mi? Yok. Beyler ne yapacağız ya? Ruhsal problemler başladı bende. Alo sesim geliyor mu? Oğlum mikrofonu nasıl tutmam gerektiğini bilmiyorum ama dün şu yerde bir konuşma yaptığımı hatırlıyorum. Yani size göre üç saniye önce falan. Arkadaşlar ben onu söyledikten beş dakika sonra bak sadece beş dakika sonra elektrik gitti. Ben de o göt korkusuyla buradan fırladım. Yani tek başıma kalmak istemem evin en üst katında. Olacağı belli olmaz. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
O yüzden video da bitti. Ben çok fena bir video üstünde çalışıyorum. O yüzden bu videolarla idare ediyorsunuz. Çok uykum var. Ben gidiyorum ya. <laughs> Işıkları da kapatayım. Çok da karanlık olmuyormuş ışıkları kapatınca da neyse. Ne olur olmaz. Haydi görüşürüz. Enten introsu, outrosu mu oluyor? Ne? O gelecek. Haydi bay bay. Abini izle.